Numan Kurtulmuş'tan E Y T açıklaması. AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş'tan E Y T konusuna ilişkin yeni bir açıklama geldi. Milliyet Gazetesi'nden Zafer Şahin'in yazısına göre AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Numan Kurtulmuş, E Y T konusuna ilişkin güncel bir açıklama yaptı. Zafer Şahin'in sorduğu soru şöyle. Seçim yaklaştıkça hani kamuoyunda çözüm bekleyen birçok mesele çözüme kavuştu gibi görünüyor. üç bin altı yüz ek gösterge bunlardan biriydi. Çalışanların ücretlerinde ciddi bir artış söz konusu oldu. Şimdi bir de E Y T meselemiz var. Buna ilişkin bir şey olacak mı? Sayın Bakan da E Y T'nin üzerinde çalışıldığını söyledi. Bu soruya karşılık Kurtulmuş şu cevabı verdi. Şimdi şöyle, yani bir kere vatandaşlarımız şundan emin olsun. Bunu çok sık söylüyoruz. Sokakta konuşulan, vatandaşın gerçekten gündemi olan, derdi olan, çözülmesini istediği, beklediği herhangi bir sorun yoktur ki bu iktidar partisinin ya da iktidar masasında olmasın. Bu siyasetin doğasına aykırı bir şeydir. Yani bedelli askerlik meselesi, işte asgari ücretlere ek zam meselesi, üç bin altı yüz meselesi, geçen yıl başında yapılan taşeron, bir sürü şey. Bunların hepsi ilk konuşuldukları zamanlarda sanki zor, yapılması zor konular gibi görünüyordu. Ama sonuçta yani vatandaşın beklentisi, talebi bizim siyasetimizi, bizim anladığımız siyaset tarzını yönlendiren bir husustur. Eldeki imkanlar, halkın beklentileri ve bir öncelik sıralaması içerisinde bütün bu sorunlar ele alınır ve bunlar da çok şükür birer birer çözülüyor. Ümit ediyorum ki E Y T meselesi de zaten bakanlığın masasının üzerindedir. Bu konudaki çalışmalar yapılmaktadır. Tamamlandığında hem bakanlık hem de Türkiye Cumhurbaşkanı olarak Cumhurbaşkanımız bunu kamuoyuyla paylaşır ifadelerini kullandı. Takvimle ilgili bir gelişme var mı sorusuna ise Kurtulmuş, takvimini söyleyemem, yani söylemem doğru da değildir. Ama vatandaşımız rahat olsun. Bu sorun ve diğer birçok sorun hükümetin önündedir. Yapılabilecek olanları eldeki imkanların azami şekilde kullanılmasını sağlayarak hükümetimiz yapmaya gayret ediyor açıklamasını yaptı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.